Kur'an-ı Kerim'de berzah kelimesi geçer. Berzah tam olarak şeydir, mania demektir, engel demektir. Meracel bahreyni yeltekiyane beynehuma berzahun la yebgiyan. Biz iki denizine salıverdik. Aralarına karışmaya bir engel var. O engel olan kelime, bir ölen kimseler mümin 99 yüzde yalvarıyorlar. Allah bizi geri döndür, salama işleyeceğiz. Allah da diyor ki, tekrar dirileceğiniz güne kadar diyor, bir engel var diyor. Yani yaşama dönemezsiniz artık. O berzah, engel, duvar, mania ne olmuş? Berzah alemi olmuş. Yaşam alanı olmuş. Yüz binlerce sene sürücü. Öyle genişletmişler ki o duvarı. Güzel kardeşim.
Berzah var, alem yok.
Berzah engel demek. Alem ise yaşam alanı demek. Dünya alem demek Arapçada dünya yaşam alanıdır. Dünyaya alem denir. Güzel kardeşim. O kadar. Mesela Sidretül Münteha var. Son kiraz demek. Son kiraz demek. Arap kirazı sidre. Bizim Aynalı Kavak gibi, Gebe Çınar gibi bir semt adıdır. O bizde ne olmuş? Allah'la peygamberin kainatın maddi dünya sınırı olmuş. Kab-ı Kavseyn vardır. Kab-ı Kavseyn okla yay kadar işte Peygamberimiz Cebrail'le yakın olduğunu anlatır. O ise olmuş ki Allah'la peygamberin böyle kucak kucak yanak yana musafaha ettikleri bir makam olmuş. Halvet, kavuşma makamı, vuslat şey olmuş. Yani haşa o kadar Kur'an'dan aldığımız kelimelere bambaşka anlamlar giydirmişiz ki. Ruh kelimesi de böyle. Ruh Cebrail demek, Kur'an demek, Cebrail demek, vahiy demek. Biz onu almışız Kur'an'dan. Yunan felsefesindeki ruh kelimesini, ruh yaşıyormuş. Hiç böyle bir şey yok. Hiç yok ama. Peygamber ruh kelimesi hiç kullanmamış. Ruhlar alemi hiç kullanmamış. Bunlar çok sonra icat edilmiş şeylerdir.
Evet.
Güzel kardeşim, her bir yanlış bilgi doğru bilgiyi kovar.
Şimdi bittiyse ben
Çin malı, Alman malını piyasadan kovar. Korkmak mı istiyorsun? Cehennem azabı duruyordu arkadaşım. Evet. Daha